Çocuklarda tuvalet eğitimi gelişimin çok önemli basamaklarından bir tanesi. Ee, anneler özellikle e, çocuklarının tuvalet eğitimiyle ilgili özellikle bu dönem yaklaştığında çok büyük kaygı taşırlar. Acaba ben tuvalet eğitimine ne zaman başlamalıyım? Tuvalet eğitimini nasıl vermeliyim? Ee, acaba çocuğum tuvalet eğitimine hazır mı gibi sorularla e, gerçekten kafaları çok meşgul olur ki bunlar son derece doğal, normal sorular ve kaygılar. Gelelim doğru zaman nasıl, ne zaman ya da nasıl yaklaşmamız gerekiyor çocuklarımıza. Aslına bakarsak çocuklarımız tuvalet eğitimiyle ilgili bizlere çok güzel, çok doğru mesajlar veriyorlar. Bir kere tuvalet eğitiminin olabilmesi için çocuklarımızın yürüyebiliyor olması lazım. Yani yürüme becerilerini kazanmaları lazım ki tuvalete gidip ihtiyaçlarını karşılayabilsinler. Şimdi sanılanın aksine şöyle bir yanlış algı var. iki yaşına geldiğinde çocuk tuvalet eğitimini kazanmalıdır. Hayır. E, gelişim çocuğa özgü e, bir olgudur. Yani her çocuğun gelişim hızı kendine özgüdür. Dolayısıyla her çocuğun gelişimsel hızının kendine özgü olması her gelişimsel basamağın her çocukta aynı olmayacağının temel göstergesidir. Yani e, bir çocuk iki yaşında tuvalet eğitimini kazanmış veya yapabiliyorken, ihtiyacını giderebiliyorken bir başka çocuk iki buçuk yaşında yapabilir bunu. Ya da üç yaşına doğru kazanabilir. Dolayısıyla çocuğa özgülük dediğimiz olay son derece önemli. Birincisi yürüyebiliyor olması dedik. Tamam, zaten iki yaşına kalmıyor. E, ortalama olarak sağlıklı gelişim gösteren bir çocuk on iki ay, on ikinci ayda işte gecikmelerle birlikte belki bir buçuk yaşa sarkabilir. E, yürüme becerisini kazanıyor ama e, tuvalet eğitimi illa iki yaşta olacak diye bir kanıdan uzak durmamız gerekiyor. Çünkü iki yaştan öte çocuktaki bir takım sinyalleri, doğru sinyalleri almamız lazım. Yani e, konuşmamın en başında söylediğim gibi çocuğun mesajlarını çok iyi toplamamız lazım. E, tamam, yürüyebilecek, belki e, basit kelimelerle kendini ifade edebiliyor olabilecek ki iki iki buçuk yaş civarında zaten bunların hepsi mümkün sağlıklı, normal gelişim gösteren bir çocuk için. Ancak en önemli parametrelerin başında çocuğun bezinden rahatsız olması geliyor. Yani ben bunu istemiyorum, bunu çıkar mesajını vermesi, özellikle altı ıslandığında, altı kirliyken çekiştirmek istemesi, gidip annesine çıkar demesi ya da annesi altını değiştireceği zaman bezi reddetmesi, onu takılmak istediği zaman kaçması evin içinde, asla onu orada tutmak istememesi mesela çok önemli mesajlar. Bir başka mesaj, e, tuvalete merak duyması. E, Bizler özellikle e, gelişimciler istiyoruz ki Çocuğun tuvalet eğitimini alacağı dönem yaklaştıkça özellikle e, lütfen sizi, e, siz tuvaleti kullanırken sizi izlesinler. E, anne baba fark etmez ama siz tuvalet ihtiyacınızı giderirken çocuğunuz sizi görsün. Yani bu işi kapı, kapı, kapalı kapılar ardında yapmayın. Çocuk oradaki eylemin ne olduğuna dair bir e, farkındalık kazansın ve buna bağlı olarak merak duygusu oluşsun. Şimdi annesini babasını e, orada gözlemleyen çocuk da bir zaman sonra bir merak uyanacaktır ve ben de yapayım, ben de tuvaletimi oraya yapayım şeklinde e, bu mesajı almak da çok önemli. İşte annesi oradayken o, o mesela ihtiyacını giderdikten sonra oturmak isteme, e, tuvaletini işte büyük e, tuvaletini ya da küçük tuvaletini oraya yapmak isteme ve bunu dile getirme. Bunları bir fırsat olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Bu anlamda araç olarak da olabildiğince adaptörü tercih etmemiz gerekiyor. Çünkü lazımlık tercih ettiğimizde bunu genelleyemiyoruz. Her yere lazımlığı taşıyamıyoruz. Özellikle e, genel kullanım alanlarında zaten lazımlık diye bir olgu yok. Dolayısıyla çocuğun ihtiyacını gidermesi sorun olabiliyor. Ve en önemli problem de hijyen. Dolayısıyla evde bir adaptörün bulundurulması ve çocuğun bu merakının uyanmaya başladığı dönemlerde adaptörün e, koyularak onun e, kullanması için fırsat vermek. Yine tuvalet sonrasında ellerinin yıkanması için fırsat verme, ellerini kurulaması için. Bunun için eğer boyu yetişmiyorsa belki bir tabure koyarak onun e, lavaboya, musluğa daha rahat uzanmasını sağlama. E, çocuklar el yıkama kavramından aslında çok mutlu oluyorlar. Sadece sabun kullanmakla ilgili zorlanabiliyorlar, e, ellerinden kayıp düştüğü için. Bu anlamda köpük sabunları çok tercih ediyorlar. Çünkü onlara çok eğlenceli geliyor. Bir anda ellerinde o kocaman beyaz köpükler olması onları el yıkamaya teşvik edebiliyor. Dolayısıyla aileler belki bu ipuçlarını da değerlendirebilirler. Bu temel ipuçlarını göz önüne aldıktan sonra çocuğumuzla ilgili tuvalet eğitimi sürecine girmemiz, işte bir takım çizelgeler hazırlayıp ortalama yaklaşık ne zaman altını ıslatıyor bunu takip etmemiz. Özellikle yoğun sıvı alımından sonra tuvaleti teklif edip oraya götürüp orada bir parça zaman geçirmesini sağlamamız gibi bazı detayları belki dile getirerek sizin işlerinizi kolaylaştırabiliriz. Ama tuvalet eğitimi özellikle hassas davranılması gereken, doğru zamanda, doğru yaklaşımla ve doğru tutumla izlenmesi gereken son derece önemli bir süreçtir. Anne babaların bu konuda çok dikkatli olması gerekir ve yine bu işin bir mevsimi belki olabilir. Çünkü çocuklar altları açık bırakıldığında sık ıslatabiliyorlar, altları ıslak kaldığında hasta olabiliyorlar. Belki bunun için de olabildiğince yaz aylarını tercih etmemiz gerektiğini de söylemekte yarar var.